Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Medede Resulina, medede sadat ashabı Resulullah. Medede meşayihine desturuna ve maşallah fazla sen Şeyh Muhammed Hakkani medede tarikatuna suhbe ve hayru fil cemiyye. Elhamdülillah bizi İslam olarak yarattı. İslam olarak şey yaratsın. İmanla gidelim inşallah. İslam'la müşerref olan büyük bir fazilete nail olmuş oluyor. Büyük bir lütuf olmuş oluyor. Her iyilik İslam'dadır. Her kolaylık İslam'dadır. Her güzellik ne varsa İslam'dadır. Çeşit çeşit nimetler var yani ve en ta'addu ni'metallahi la tuhsuha. Saysanız bitiremezsiniz. Saymakla bitmez. Onlardan birisi de berekettir ki sırf İslam'da var. Başka şeyde bereket yok. Onun için bu milyarlarca insan Müslüman olan da bereketle yaşıyor. Onlar da, kalanlar da bu bereketle biraz nasipleniyor ki rızıklanıyor. Çünkü Peygamber Efendimiz evliya için bihem turzakun bihem tunsarun diyor. Yani onlar olmasa rızkınız da verilmez. Allah bir damla su vermez kafire. Ama onların bereketine onlar da nasipleniyor. Ama en mühim şey Müslümanlar, bereket onlardadır. İslam dışında kimseye bereket diye bir şey yok. Onların yüzü hürmetine bütün insanlık bereketleniyor, rızıklanıyor. Çünkü bereket az bir şey demek, az bir şeyle yetinmek demek. Ona bereket verdi mi dağlar kadar tükenmez, bitmez. İşte bu meseleyi bu zamanın insanları, Müslümanları unutmuş. Bereket peşinde değil de para peşinde, mülk peşinde bereketi hiç unutmuşlar. Allah'a dua edip de bereketli olsun bize diye. Her bakımdan ya baktığımızda çocuğumuza, çoluğumuza e, Mülkümüze, paramıza, her şeye bereket olsun ki o bereket bitmez. Bereket olmayınca dağlar kadar şey olsa da dayanmaz, biter gider. İşte görüyoruz Osmanlı'nın bereketiyle, Müslümanların bereketiyle fakir fukara bile geçinip gidiyor. Bu bereketsiz, merhametsiz kafir dünyaya musallat oldu. Dünyayı soyup soğana çevirdi. Gene de daha bitmedi. Daha şeyi bir idare edemiyor kendi kendilerini. Onun için Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin ki bereket bizden beraberdir Allah'ın izniyle. Ve minallah tevfik.